İyi günler sevgili öğrenciler. Bugün 7. ünitenin elektriksel direnç ve bağlı olduğu faktörler konusuyla devam ediyoruz dersimizi işlemeye. Bildiğiniz gibi bir elektrik devresi pil, iletken tel, ampul ve anahtardan oluşmaktadır. Devredeki ampul bazen daha az, bazen daha fazla ışık vermektedir. Peki nedir bu değişimi etkileyen? Bugünkü dersimizde buna değineceğiz. 5. sınıfta ampul sayısı ve pil sayısının ampulün parlaklığını etkilediğini öğrenmiştiniz. Pil sayısı arttıkça ampul parlaklığı artmakta. Pil sabit kalıp ampul sayısı artırıldığında ise ampul parlaklıkları azalmaktaydı. Bu ampul ve pil etkeninin yanında kullanılan iletken tel de ampul parlaklığını değiştirmektedir çocuklar. Pilden çıkan enerjinin ampule ulaşması gerekmekte. Ancak bu sırada bazı zorluklarla karşılaşılabilir. Biz bu zorluğa elektriksel direnç adını vereceğiz. Evet. O halde elektriksel direnci şöyle tanımlayabiliriz. Maddelerin elektrik enerjisinin iletimine karşı gösterdikleri zorluk. Az ya da çok bütün elektrik sistemlerinde direnç vardır çocuklar. Elektriksel direnç iletkenin cinsine bağlı olarak değişir. Aynı cins iletkenlerin uzunluğu, kesit alanı direnci etkileyebilir. Evet. Bakın burada da direnci etkileyen faktörler iletkenin uzunluğu, iletken telin uzun ya da kısa oluşu, iletken telin kesit alanı, ince ya da kalın oluşu, kesit alanı burada kalınlığı ya da inceliği, iletkenin cinsi, hangi metalden yapıldığı bizim için önemli olacaktır. Evet. Evet, elektriksel direnç iletken maddelerde çok düşük olduğu için üzerinden akım kolay geçer çocuklar. Yalıtkan maddelerin elektriksel dirençleri çok yüksektir. Bu nedenle de akım geçmez. Elektriksel direnç ölçülebilir bir kavramdır. Evet, George Simon Ohm tarafından keşfedilmiş bir kavram bu. Direnç ölçülebilir, direnç ölçer ya da ohmmetre denilen aletler kullanılıyor bu süreçte çocuklar. Evet.
Dirençle ampul parlaklığı ters orantılıdır. Bunu da bir ekstra bilgi olarak verelim burada. Evet çocuklar, biraz önce de bahsettiğim gibi ampul parlaklığı iletken telin uzunluğundan, iletken telin kesit alanından ya da iletken telin cinsinden etkilenebilir. Şimdi biz bu kavramları ayrı ayrı inceleyeceğiz. Ampul parlaklığı iletkenin uzunluğuna bağlı olarak değişir. Elektrik enerjisinin iletimine uzun tel kısa tele göre daha fazla direnç ya da zorluk gösterir. Dolayısıyla uzun telin direnci daha fazladır. Tel uzadıkça devrenin direnci artar, ampul parlaklığı ise azalır. Evet, kitabımızdaki örneğe bakalım. Evet. Burada gördüğünüz gibi birinci devrede kısa bakır tel kullanılmış. Diğer elektrik devresinde ise uzun bakır tel kullanılmış. Dolayısıyla ampullerimiz özdeş, piller birer tane pil kullanılmış, sayısı eşit. Sadece farklılık bakır telin kısa ya da uzun oluşu. Kısa telde ampul parlaklığı fazlayken uzun telde ampul parlaklığı azalmıştır çocuklar. Bu süreci de burada görmüş olduk. Evet. Evet, ikinci bir durum. Ampul parlaklığı iletkenin kesit alanına bağlı olarak değişir. Evet, kesit alanından kastımız neydi? Kalınlığı ya da inceliğiydi, değil mi? İletken telin. İnce tellerde elektrik enerjisine karşı zorluk kalın tele göre fazladır çocuklar. O halde iletken telin kesit alanının kalınlığı, kesit alanının fazlalığı, iletkenin direnci az olacak ve elektrik iletimi de kolay olacaktır. O halde diyebiliriz ki iletkenin kalınlığı arttıkça devrenin direnci azalır, ampul parlaklığı artar. Tekrar vurgulayayım bunu. İletkenin kalınlığı arttıkça devrenin direnci azalır, ampul parlaklığı artar. Hemen örneğimize bakalım.
Evet. Bakın burada ampul, bir ampul, bir tane pil, şartlar eşit. Sadece bakır telimiz burada inceyken burada kalın. Ne dedik? İnce telin direnci fazla olacak dedik. O halde direnç fazlaysa ampul daha az parlaklıkta yanacak. Kalın telde ise, kalın tel kullanıldığında ise ampul parlaklığı artacaktır diyoruz. Evet. Üçüncü durum. Evet. İletkenin ne diyeceğiz çocuklar? Cinsi. Değil mi? İletken telin kullanıldığı metalin cinsi. Bu da önemli. İletken tel olarak kullanılan metal farklı olduğu zaman ampulün parlaklığı da değişiyor çocuklar. Çünkü metallerin iletkenlikleri farklıdır. Gümüş, bakır, altın gibi metaller arasında sıralama yapacaksak eğer en iyi iletken gümüştür çocuklar. Daha sonra bakır. Zaten çok yaygın olarak kullanılan bakır teldir aslında. Daha sonra altın gelir. Ama maliyeti yüksek vesaire çok fazla kullanılmaz. Alüminyum, demir ve nikel şeklinde sıralayabiliriz. Dolayısıyla bu süreç gittikçe ne oluyor? Azalıyor. Bakın şurada ekstra bilgide bu sıralamayı yapmış. Gümüş, bakır, altın gittikçe iletkenlik azalıyor. En iyi iletken gümüş ve bakır. Daha sonra gittikçe azalıyor. Kullanımı da ona göre değişiyor çocuklar. Evet, bakalım burada ne kullanılmış? Bakır telle demir tel kıyaslaması yapılmış. Ampul parlaklığı, bakırın iletkenliği daha fazlaydı hatırlayın. Biraz önceki sıralamaya göre demirinki daha azdı. Dolayısıyla akım iyi geçecek ve lambaya enerji iyi ulaştırılacak, daha fazla parlaklık verecek, aydınlatacak etrafını. Demir telde ise parlaklığın az olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Etkinlik 9'da devam edelim çocuklar. Ne diyor etkinliğimizde? Ozan demir metali kullanarak aşağıdaki kalınlık ve uzunlukları Pardon, aşağıdaki kalınlık ve uzunluktaki telleri yapıyor. Buna göre Ozan bu tellerin elektrik iletkenliklerini en iyiden en kötüye doğru nasıl sıralamalıdır? Evet çocuklar, şimdi bakalım. K telimiz 20 santimetre 1 milimetre kare kesit alanı, L'nin 10 santimetre kesit alanı 1 milimetre kare, M'nin uzunluğu 10 santimetre kesit alanı 2 milimetre kare, N'nin 20 santimetre 0,5 milimetre kare kesit alanı. Sıralamak istersek ne demiştik? Bizim tercihimiz ne olacak? Kısa kalın, direnci büyük olmasını, pardon, direncin küçük olmasını ve iyi iletilmesini istiyorsak kısa ve kalın olmasını isteyeceğiz. Uzun ve ince ne oluyordu? Direnç büyüyor ve iletim azalıyordu. Burada en iyiden en kötüye, en iyi iletim o zaman ne olacak çocuklar? M, değil mi? Hem kısa hem kalın, kesit alanı fazla. O zaman M arkasından ne geliyor? L geliyor, sonra K geliyor, en son N geliyor. Evet. Diğer örnek sorumuza bakalım. Evet, uzun bir metin. İki tane hipotez ileri sürülmüş çocuklar. Sevim ve Levent verilen hipotezleri doğrulamak için aşağıdaki iletken telleri hazırlıyorlar. Özellikleri birinci telin, ikinci telin, 3 ve dördüncü telin özellikleri verilmiş. Sevim birinci hipotezi, Levent ikinci hipotezi doğrulamak için hangi numaralı iletken telleri kullanmalıdır diyor. Hemen birinci hipoteze bakıyorum. Sevim bu birinci hipotezi ileri sürerek düzenek hazırlayacakmış. İletkenin cinsi, iletkenin direncini etkiler. Evet, burada cinsi araştırılıyor. O halde cinsi, iletkenin cinsi farklı olacak, değil mi? Onları tercih edeceğiz. Ama diğer özellikleri aynı olacak çocuklar. Hangileri iletken telin cinsinin farklı olduğu ve diğer parametrelerin sabit olduğu? Demir 10 santimetre 2 milimetre kare kesit. Şimdi cinsi farklı olacak ama diğer parametreler aynı olacak. Bakıyorum, diğer parametreler cinsi de zaten demir olmaz, bu da olmaz. Ama 4'te gümüş farklı bir cins ve uzunluk kesit aynı 1 ile. O halde Sevim 1 ve 4 İletken tellerini kullanabilir, değil mi? Evet. İkinci hipotez Levent'e aitti. Ne diyordu? İletkenin uzunluğu iletkenin direncini etkiler. Şimdi uzunluk burada önemli çocuklar. Uzunluk farklı olacak çünkü bunu karşılaştırarak bulmamız gerekiyor. Diğerleri sabit olacak. Bakalım aynı cins ama uzunlukları farklı, kesit alanları da aynı olan bir seçenek bakalım. 1 ve 3 değil mi? Burada bakın demir, evet demir. Uzunlukları 10 santime 20 santim farklı. Zaten farklı olmasını istiyoruz. Kesitlerinin aynı olmasını istiyoruz. O halde Levent'in hipotezi için 1 ve 3 iletken tellerini kullanabiliriz. O zaman cevabımız C şıkkı oluyor. Evet, etkinlik 10'a bakalım. Özdeş pil ve ampullerin kullanıldığı elektrik test devrelerinde test uçlarına şekilde belirtilen uzunluk ve kalınlıkta bakır teller yerleştirildi. Buna göre devredeki ampullerin parlaklığı arasındaki ilişki en fazla ışık verenden en az ışık verene doğru nasıl sıralanır? Evet çocuklar, burada bakır tel hepsi, uzunlukları farklı, kesit alanları L'ninki farklı değil mi? O zaman en fazla ışık veren hangisi olacak? L olacak değil mi? En fazla ışık veren kısa ve kesit alanı büyük olanı seçmemiz lazım. Daha sonra sıralamaya kim girecek? Kısa K girecek değil mi? Kısa kesit alanı eşit zaten M ile ama uzunluk açısından daha avantajlı. O halde L, K, M şeklinde sıralayabiliriz. Evet, 11. etkinlikteyiz çocuklar. Özdeş pil ve ampullerin kullanıldığı elektrik test devrelerinde test uçlarına şekilde belirtilen uzunluk ve kalınlıkta bakır teller yerleştiriliyor. Buna göre devrelerden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şimdi 3 tane devremiz var çocuklar. Birinci devreye bakıyorum. Bir pil, bir ampul, 2L uzunluğunda bir tel kullanılmış ve S kesit alanı S olarak belirlenmiş. İkinci devreye bakıyorum. Uzunluğum L, kesit alanım S. Üçüncü devreye bakıyorum. Uzunluğum L, kesit alanım 2S. Kesit alanı arttı. Evet. Ne diyor A şıkkında? 1 ve 2. devre gözlemlenerek yapılan araştırma çalışması için aşağıdaki tablo nasıl doldurulmalıdır?
Şimdi çocuklar, bağımsız değişken, bağımlı değişken, sabit tutulan değişken. Daha önceki yıllarda bu tanımlamalar yapılmıştı. Hatırlayalım. Şimdi bağımsız değişken dediğimiz kavram, deneyi planlayan kişinin etkisini araştırdığı durumdur çocuklar. Evet. Bağımlı değişken, yapılan değişiklikten etkilenerek ortaya çıkan sonuçtur. Sabit tutulan değişken de adından da anlayacağınız gibi değiştirilmeyen kavramlar. Kontrol değişkenleridir bunlar. Bütün düzeneklerde, deney düzeneklerinde aynı kalmış olandır, değiştirilmeyen sayı birimleridir. Şimdi bakalım 1 ve 2. devre gözlemlenerek yapılıyormuş araştırma. 1. ve 2. düzeneğin farklılıklarını yakalamaya çalışalım. Nedir? Uzunluğu farklı, değil mi? O halde deneyi yapan kişi uzunluğun devreye etkisini gözlemlemiş olabilir mi? Evet, olabilir. O halde bu iletken telin uzunluğuna ben bağımsız değişken diyeceğim çocuklar. İletken telin uzunluğunun değişmesi neyi etkileyecek? Ampulümün parlaklığını. Demek ki bu bir sonuç, değil mi? Varmam gereken sonuç ve benim iletken telimin uzunluğundan etkilenen bir durum. Buna da ne diyeceğim çocuklar? Bağımlı değişken diyeceğim, ampul parlaklığı. Sabit tutulan değişken. Sabit tutulan her iki düzenekte de aynı olan kavramlar. Pil sayısı, ampul sayısı her iki düzenekte de aynı mı? Evet, aynı. Bunlar sabit tutulan kontrol değişkenleridir çocuklar. Bu şekilde değerlendirebiliriz. B şıkkında ne demiş? Evet, resmi göremiyoruz. 2 ve 3. devre gözlemlenerek yapılan bir araştırma çalışması için aşağıdaki tabloları nasıl dolduralım? Yine aynı şekilde bağımsız değişken, bağımlı değişken, sabit tutulan değişken kavramlarını yerleştirmemiz isteniyor. 2 ve 3. devre diyor. Hemen dönelim bakalım. 2 ve 3. devre. Bakın burada iki devre arasındaki değişmiş olan etken ne çocuklar? Kesit alan. S dediğimiz kesit alan kalınlığı. Bu 1S kalınlığındayken bu 2S kalınlığında olmuş. O halde benim bağımsız değişkenim, deneyi yapan kişi olarak benim kararım alanını, kesit alanını farklı seçmişim. Tellerin kalınlığını farklı seçmişim. O halde kesit alan bağımsız değişkendir. Peki benim bu telleri seçmem sonucunda ne etkilenecek? Ampulümün parlaklığı etkilenecek. O zaman bu nedir? Bağımsız değişkenden etkilenen kavramdır ve ampul parlaklığı diyeceğim yine.
Sabit tutulan değişken ne olacak? Yine pil sayıları ve ampul sayıları değişmedi. O halde bu bilgileri yerleştirirsek bağımsız değişkenim iletkenin kesit alanı, bağımlı değişken ampul parlaklığı, pil ve ampul sayısı da zaten değişmeyen kavramlardır diyoruz çocuklar. Bu şekilde bu soruyu da çözmüş olduk. Evet. Etkinlik 12'ye bakalım. Evet, özdeş pil ve ampullerin kullanıldığı elektrik test devrelerinde test uçlarına şekilde belirtilen uzunluk ve kalınlıkta bakır teller yerleştirilmiş. 4 tane yargı verilmiş. Bunlardan hangisi doğrudur? Bu elektrik devreleri üzerinden yargılarımızı değerlendireceğiz. En parlak ışık veren ampul K'dır. Şimdi çocuklar, bakalım K'da 10 santimetre uzunluğunda 2 milimetre kare kesit alanında iletken tel kullanılmış, 2 tane pil kullanılmış. L'de 10 santimetre uzunluğunda 1 milimetre kare kesit alanında 2 pil kullanılmış. İkisini karşılaştırırsanız ne demiştik? Kısa ve kesit alanının büyük olması bizim için bir avantaj olacak. Ampul parlaklığı artacak. O halde L'ye göre K evet daha fazla ışık verecek. Bakalım zaten pil sayıları da 2'ye 2. M'ye bakıyorum. Evet, uzunluğu 10 santimetre ama kesit alanı nedir? Az, ince bir tel kullanılmış. O zaman M de K'dan daha az bir ışık verecek. Zaten şöyle bir dezavantajı da var çocuklar. Pil sayısı 1. Pil sayısı arttıkça ampul parlaklığı artar. O halde bakın hem pil sayısı açısından hem de kesit alanı açısından en parlak ışık veren ampul evet K'dır. Bu cümle doğru. M ampulünün parlaklığı L ampulünün parlaklığından fazladır. Bunu diyemeyiz. Çünkü bakın pil sayısı bir dezavantaj demiştik. Bir tane, kesinlikle iki pil daha fazla enerji verecek ve L daha parlak yanacak. Yanlış. İletkenin kesit alanının ampul parlaklığına ilişkisini gözlemlemek için K ve M ampullerinin bulunduğu devreler karşılaştırılabilir. Alamayız. Pil sayıları eşit değil çünkü çocuklar. Pil sayıları eşit olsaydı bunu değerlendirebilirdik. M ampulünün bulunduğu devredeki bakır tel çıkarılıp yerine aynı uzunlukta fakat daha kalın bir tel yerleştirilirse M ampulünün parlaklığı L ampulünün parlaklığına eşit hale getirilebilir. Evet, olabilir, değil mi? Kesit alanı arttıkça parlaklık da artacaktır çocuklar.
Evet, etkinlik 13. Burada özdeş pil ve ampullerle oluşturulmuş devreler var çocuklar. Uzunlukları ve kesit alanları eşit iletken tellerin. Ampullerin parlaklığını da kıyaslamışlar. Bir daha parlak yanıyormuş 2'den, o da parlak yanıyormuş 3'ten. Bu şekilde sıralanmış. Buna göre K, L, M tellerinin cinsleri ve dirençleri ile ilgili ne söylenebilir? Yani burada demek ki farklı teller kullanılmış ki ampul parlaklıkları değişmiş çocuklar. Daha önce söylemiştik. Kullanılan metalin iletkenliği farklı olabilir. En iyi iletken işte gümüş, bakır gibi sıralamıştık. En kötü alüminyum, nikel demiştik hatta. O halde kullandığımız iletkenin, iletken telin, metalin niteliğine göre ne oluyor? Değişebiliyordu. O zaman K'da mesela gümüş, bakır kullanılmış olabilir. Çünkü en iyi parlaklığı o vermiş. Ama M'de ise, değil mi? En az parlaklık, etrafına ışık yayması söz konusu. O zaman bu nikel olabilir, alüminyum olabilir. L'de arada çok pahalı olmakla birlikte altın olabilir belki. Değil mi? Bu şekilde bir yorum yapabiliriz eğer net metaller istenirse çocuklar. Evet, ampulün de bir direnci vardır çocuklar. Kullandığımız ampulün. Ampul elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştüren devre elemanlarıdır. Bu ampullerin içerisinde iletken tel bulunuyor. İncelerseniz buna filaman adı veriliyor çocuklar. Bu filaman uzun ve ince bir tel. Ama ampulün bu cam kabın içerisine sığması için uzun tel spiral hale getiriliyor. Daha kısa formu oluşturulmuş oluyor. Böylelikle camın içerisine sığmış oluyor. İletken tel hatırlayın, direnci fazla olandı. İnce tel pardon. İnce telin direnci fazlaydı. Bu şekilde istenmesi, uzun ve ince dedim bakın filamanı. Bu şekilde istenmesi elektrik enerjisini bir süre üzerinde tutabilmesi, bu özelliğinden yararlanılıyor. Bu açıdan önemli. Şöyle. Evet. Böylelikle elektrik enerjisini üzerinde fazla tutarak buradan geçen enerjiyi uzun süre tuttuğunda tel akkor hale gelip etrafına da ışık yaymış oluyor. Kullanılan tel genelde de tungsten denilen bir metalden yapılıyor çocuklar. Biraz daha Yaygın olan kullanım diyoruz. Evet, etkinlik 14. Yukarıda ampule ait bir görsel verilmiştir. Ampulle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Filaman genellikle hangi metalden yapılmıştır? Hemen biraz önce söyledim. Tungsten denilen bir metal kullanılıyor çocuklar. Diğer adı da wolfram. İçerisindeki iletkenin direnci hangi özelliği taşır? Ne dedik? Direnci büyük olacak dedik. Bu nedenle de uzun ve ince tel seçiliyor. Direnci daha büyük olacağı için. Böyle yapmamızın nedeni de <clears throat> elektrik enerjisini üzerinde biraz daha fazla tutsun, tel akkor hale gelsin ve etrafa ışık saçsın diye. Değil mi? Evet. Etkinlik 15 ile devam ediyoruz çocuklar. Aşağıdaki tabloda verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olma durumuna göre belirleyin diyor. Ampuller direnci az olan tellerden yapılır. Tam tersi, değil mi? Direnci fazla olan tel dedik. Çünkü üzerinde elektrik enerjisini fazla tutsun, akkor hale gelsin tel ve etrafa ışık yaysın. Elektrik enerjisi ampulde ışık enerjisine dönüşür. Evet, bu amaçla kullanıldığını söylemiştim. Ampul içindeki tel ince ve uzundur. Evet, doğru. Ampul parlaklığı dışarıdan etkilerle değişmez. Değişebilir çocuklar, biliyorsunuz parametreleri söyledik. İşte ampul sayısı, pil sayısı, iletken telin özellikleri etkiliyordu. Ampulün içindeki akkor hale gelen tele filaman denir. Evet, doğru. Ampul elektrik enerjisinin geçişine zorluk gösterir. Evet, doğru. Bir devredeki ampul sayısı arttıkça ampul parlaklığı artar mı? Hayır, azalır. Tam tersi, ters orantı vardır burada. Devre elemanlarının her biri bir direnç değerine sahiptir. Evet, bu da doğru. Son etkinliğimizi yapıyoruz çocuklar. Bir öğrenci özdeş pil ve ampullerle önce bir ve ikinci devreyi oluşturuyor. Sonra ikinci devredeki bir ampulü duyundan çıkararak üçüncü devreyi elde ediyor. Bakın burada L'yi çıkarmış. Buna göre öğrenci yaptığı bu etkinlikle bu öncüllerden hangilerini gözlemlemesi beklenir diyor. İkinci devreyi oluşturduğunda K ampulünün parlaklığının azaldığını, evet, bir ampul daha eklenirse bir tane pil enerji veriyor. Dolayısıyla K'nın parlaklığı azalacaktır. Doğru.
Üçüncü devreyi oluşturduğunda K ampulünün söndüğünü, evet çocuklar, devrede bir ampul çıkarıldığı zaman iletim devam etmeyeceği için ne olacaktır? Sönecektir. Ampullerin elektrik devresinde iletkenlik sağladığı, evet devreyi tamamlıyor. Bu açıdan da önemli bir görevi var diyoruz. Üçü de doğru. Evet. Çocuklar, bugünlük dersimiz burada sona eriyor. İyi günler diliyorum.